Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Oyun otomatik olarak kaydediliyor. Başlatalım. Korku oyunu bakalım. 3 yıl önceki korku oyunumu bitirebilecek miyim? Bu oyun aslında anlatılmıştır. Anladım. Hiçbir bok anlamadım da neyse. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. İyi benziyor ha. Grafikleri falan güzelmiş bu arada oyunun birazcık. Bu bir rüyaydı. Kaçınılmaz bir çarpışma bekliyorum şimdi. Bu kadar. Buradan direğe mi tırmanacağız? Bir uyan. Bok vardı duruyor zaten orada sen de değil mi? Gerizekalı. Aa, trenin içine geçmiş. Hareket edebiliyorum. Allah Allah. Çok imkansız bir şey. Ama bu kabustan çıkamıyorum. Yürüyor muyuz? Ha, böyle yapıyormuşuz. Ne yapacağım ben şimdi burada? Ama bir konuşun, bir şey yapın. Oyunun sesi varmış. Burada bir şey var. Bu ne? Bu pencerede onu dört anahtar açıyor. Oha, nereden bulayım ben o kadar anahtarı? Ya eyni var ya. Oğlum sese bak. Bu ne biçim bir ses? Dur. Rüyamın içinde kilitliyim. Tamam, ne güzel. Biri beni karanlıkta yönlendiriyor. Tamam. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Bunların hepsi bana tanıdık geliyor. Bana ne? Geçmişsindir oradan bir yerden. Uyanmak için küçük kapıyı açmalıyım. Bana ne? Ben bulacağım seni. Ben kontrol edeceğim. Sen kendin oynamayacaksın. Anahtarlar buradaydı. Ya Allah aşkına alsana yanına işte. Niye unutuyorsun? İnsansızlık hali bu. İnsanlık hali değil. Baksana arkada, bakınsanıza. Burada kimse yok mu? Yokmuş. Arkadaşlar grafikleri çok iyi ha bu arada, ben bunu sevdim. Nesneleri incelemek için ekranın sağına dokun. Tamam. Ah lelele, ah lelaz. Hemen açalım. İçeride ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Aa, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Oh, yedir yedir. Afiyet olsun koçum benim. Bu duvarların kokusunu hatırlıyorum. Backrooms'a düşmüşüz kanka biz. Her yeri hatırlıyoruz anasını satayım. Etrafa bakmalıyım. Etrafa bakınmalısın ha. Al, baktın mı? Çok baktın. Bu dört anahtarı doğa ve kır. Oğlum ne alakası var? Neyse. Başka neler var? Nesnelere etkileşim için dokun. Oğlum dokunuyorum işte. Heh. Aa, doğru bildim. Bir yer mi açıldı şimdi? Ne oldu? Galiba bir yer açıldı. Hemen bakalım. Ya Allah'ım çıldıracağım. Yanlışlıkla reklama bastım. <clears throat> Neyse. Standoff 2. Oynarız isterseniz bunu da. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Neyse, eşya almış oluruz hem. Bu reklam bitene kadar siz de bir abone olup like atmayı unutmayın. Çok ayıp olur yoksa. Oğlum o ne biçim gülüş, adam akıllı gülsene. Valorant'a benziyor ha bu da. CS2.
Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım.
Senin ben sesiniz.
Çok kötü söylüyor. Bu ne ya?
Heh, aferin.
Yine gözüm yükseklerde.
Efektle ben de öyle yaparım.
Geçiyor perdeler.
Alın size şarkı.
İnanamıyorum. Bunu nasıl yaptın?
Çok gerek Spotify'a.
Uygulamanın adı Star Maker. Her zaman her yerde şarkı söylemek ister misin?
Hayır, istemiyorum.
O zaman Star Maker'ı denemeye ne dersin?
Hayır, istemiyorum.
Bu uygulamayla favori şarkılarını dilediğin zaman söyleyebilirsin.
İstemiyorum.
Yapman gereken
Atlıyorum ben reklamı, bana ne? O kitabı mı alacağız? Tamam. Şimdi bir tane kitap varmış arkadaşlar, onu alacağız. Ya bir tane olduğundan şüpheliyim. Orada da değil. Burada da değil. O zaman buralardadır. Bir yerlerde. Allah'ım bu şey değil miydi lan? Bir tane film vardı. Üstüne biniyordu, gidiyordu, geziyordu. Bunu hatırlıyor musunuz? Hatırlayan bir yoruma bir şeyler yazsın. Adını yazsın oğlum, unuttum ben bunu. Sahnedeki bu kişi kim? Abi cin o cin. Bakma ona. Gidiyorum ben. Tamam mı? Çıkmaz yola benzemiyor. Tamam. Aç o zaman geri zekalı. Niye bekliyorsun? Ah le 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 ah le las gitsem mi? Jumpscare yersek öldürürüm bak çocuk seni. Onu rahatsız etmek istemiyorum. Et anasını ne olacak? Dırırıt.
Dırırırt. Özel sandalye var. O... Merhaba abla. Ay abi. İşte neyse ne. Aa, burada da bir şey var. Bu neymiş? Aa, galiba bak orada bir şey vardı ya. Onu bu şekilde yapmamız gerekmiş galiba. Hemen oraya öyle bir şey yapalım. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen gelin buraya. Hiçbir şeye bakmayacağım. Bakınca hemen bir yere atıyor çünkü beni. Heh. Heh. Allah'ım çıldıracağım bak, yine aynısı oldu. Bir şey olmadı. Aa, bir şey açıldı. Neyse gideyim bir bakayım ben en iyisi. Anne ne oluyor ya? Şimdi. Ha, bu mu açıldı? Ne oluyor bunda? Al eline. Aa, anahtarın bir tanesini bulduk. Arkadaşlar, ay arkadaşlar, bu vestiyer. Vestiyer. Bana ne vestiyer? Eşya. Hani eşya? Ha, bunlar mı var? Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Geri mi gideceğiz oraya? Tamam. Hemen gidelim. Ondan sonra geri kalan görevleri de hallederiz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmamız mı lazım bizim? Neyse o 4 anahtarın hepsini bulursam öyle çıkarım. İnşallah atmıyordur yere. Hemen 12 eşya alabiliyormuşuz sonuçta. Senin elinin ayırınız. O zaman binmeyelim. Demek ki içinde cimmin bir şey var. Burada ne var? Bu sefer de kapıyı kırmışlar. Alaturka tuvalet. Allah aşkına çok merak ediyorum. Bir tane kapı var. Buradan girseler direkt ben. Merhaba abi diye. Burası neresi? Ha, erkekler tuvaletiymiş burası. Belli oluyor. Bu kitapta ne yazıyor? Devam etmek için bir eylem seç. Allah'ım çıldıracağım, ben niye girdim buraya? Reklamları kaldır. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Neyse ben videoyu durduruyorum. Geri açacağım hemen. Şu reklamı izledikten sonra. Geri geldim arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Masada bir mektup, ay mektup var işte. Bir bakış hissediyorsan ama kimseyi göremiyorsun. Aslında öyle bir şey hissediyorum. Ya son görüntüleri mi? Vallahi ama tamam. Bakayım bakayım bakayım. Anladım. Şimdi o zaman biz nasıl yapsak? Burada bir şey var mı? Yok. Burada ne var? Allah'ım çıldıracağım. Ben kapatıp geliyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun o zaman. Devamını istiyorsanız abone olun, like atın, bir şeyler yapın işte. Eğer 30 aboneye çıkarsak bunun devamını söz bir daha getireceğim. Tamam mı? Bay bay. Öptüm sizi. Görüşürüz. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Hadi bay bay.